Konuştur konuş.
Çay doldurayım.
Tamam.
Ya ırmakta bizim eskiden
Yok ya boş ver yeter.
İç ya bir de.
Şeker atma.
camızlar bile ırmakta yüzerdi.
He.
Bir camız beslerlerdi eskiden.
Hayır.
Mezbahanenin orada ırmakta yıkanırlardı. İyi.
Şurada değil mi? He, eski mezbahane.
İyi.
Orayı yıktılar şimdi.
Yani e, camız bes- besleyenler.
Biliyorum biliyorum. He. Orada yanında dere vardı. Dereyi de doldurdular.
Diriliğiyle ırmağın kendinde yüzerlerdi. Kırlanırdı.
He he.
Camızlar. Okyay helvanın orada ırmakta yüzerdi camızlar.
O ırmak duruyor. Bu tarafta bir tane vardı ya. Kapattılar orayı.
Eski zamanda yani.
He he. Sen camuz yoğurdu yedin mi dedi.
Ben onu camız yoğurdunu şeyde abi yedim. Aa, Manyas'ta. Yani peynir gibi yoğurt.
He.
Peynir gibi yoğurt. Ben e, Manyas'ta yedim yani Balıkesir'de bir saniye.
Hmm.
Ben Balıkesir'de yedim yani camız yoğurdu. Çok.
Orada camuz yok.
Balıkesir'in uzak uzak bir yerinde ama dolu.
Hmm.
Dolu denizde yıkanıyorlar.
Suyun içine girer o ya.
Denizde yıkanıyorlar geliyor.
He.
Camızdan. Ya birisi bir iş vermiş abi.
Nasıl abi?
Allah'ına kadar. Şimdi diyecek ki ya birkaç ile bir şeyler satacağız. Ora değil diyor. Sen Gürcistan'a satacaksın, Rusya'ya satacaksın. Gemiyle götüreceksin. Yani zeytinyağlarını. Abi bir zeytin bahçeleri yani bir zeytinyağı gemiyle götürüyor.
Balıkesir'de mi?
Balıkesir'in uzağında bir yer var.
He.
Uzağında Balıkesir'in gemiyle zeytinyağı götürüyor. Yani Rusya'ya. Abi bir çalıştırıyor yukarıdaki.
Ne abi?
Allah Allah.
Yani sizin işiniz bu diyor. Yani Rusya'yı, Gürcistan'ı zeytinyağıyla besleyeceksiniz. Heye.
Hmm.
Ama bir bahçeler abu göreceğim. Televizyonda Televizyonda askerler diyor nöbet tutuyor zeytin çalmasınlar diye.
Allah Allah.
Orası abi.
He.
Yani Rusya'yı besleyin. Gürcistan'ı besleyin. Gemiyle götürüyor. Yani bir çalışıyorlar. Yukarıdaki bir iş vermiş. Abi görecek.
Harika diyor yani.
İyi.
Kurban oldu.
Göreceksin abi bahçeyi göre zeytin bahçeleri. Abu.
Nadide.
Çok nadide
Dayı orada kadın da çok ama ha.
Yok Nadide o dediğim senin şey. Ün yapmış Nadide Gemlik. Abi Gemlik zeytinyağları.
gıcır gıcır da para kazanıyorlar.
Bunun dediği yani ün yapmış Nadide dedi.
Hmm.
Yer orası. Gemlik abi.
Gıcır gıcır da para kazanıyorlar.
Tofaş'ın fabrikası var ya. Orayla Gemlik'in arasında.
Şey mi? Tofaş Türkiye Orospular
Tofaş'la Gemlik'in arasında yani bahçeler.
Açılımı ne Tofaş'ın? Türkiye Orospular Birliği mi diyor ne diyor?
Ya yok alakası yok abi.
Diyorum Rusya'da güzel de kadınlar var ama ha. Zeytinyağını yiyorlar.
Kadınlar mı?
Ay ay ay.
Her tarafında yağlıyordur.
Yok abi öyle bir şey değil.
Ay ay.
Güreş, yağlı güreş yapıyorlardır.
Onları Amasya besliyor. Abi iki, ikişer kilometre dörde dört.
Dörde dört diyor ya.
Elma, armut, erik. Abi bir bahçeleri var Amasya'nın.
Ay ay ay.
Amasya. Ya tır kamyonuyla da yakın bir yer. Tır 5 saat abi tır kamyonuyla.
Hmm.
Tren Gürcistan'da.
Ay ay ay.
5 saat yani tır kamyonuyla.
Kemal abi güzel kadınları var ama.
Amasya'nın oradan me- meyveyle besliyorlardır onları.
Ay Rusya'da, Gürcistan'da.
Yok abi Gürcistan'ı meyveyle besliyorlar.
Anladın mı ya ya?
Yok yok kadınlarını diyor.
Kadınları diyorum ben ya.
Ya kadını da besliyor, erkeğini de besliyor abi alakası yok.
Ay ay ay.